Merhaba arkadaşlar, benim adım Cengiz. Merhaba, mutlu sayılıyorum. Yine bakın üç tane bronz. Ne bunları götümüzden çıkartmadık. Eğer game mode diyorsanız, hile diyorsanız hayır. Hile bile kullanmadım. Sadece şeyleri öldürdüm. Nedenlerde iskeletleri öldürdüm. Buna yalan denmez arkadaşlar. Bunu game mode'a koymadım. Burada buldum. Tam evimin yanlarında bir yerlerde. Hiç bölüm çekmedim. Neden video gelmiyor diyorsunuz? Çünkü derslerle uğraştım, çalıştım. Yani ondan dolayı hiç kimse ders çalış çalışabilir. Herkes çalışabilir. Bana video çekme programı söyleyin, her gün gelsin. Ama söylemezseniz gelir. Ama çok gelmez yani. Çalışmakla getiririm. Benim. Ben çok çalışırım. Çok çalışkanımdır ama her şeyde düşük alırım. Yani eğer bana like, yorum atmazsanız hiç video gelmez. Hala sekiz aboneyim. yediden sekize çıktım. Yani bu bir şaşkınlık. Bu at, attınız derseniz atmadım. Kendi ellerimle yaptım. Allah bin türlü belalarını versin. Yani oyun Mobizen de güzel ama çok çok şey yapamıyorum. Hep, hep hiçbir şey yapmama izin yok yani. Şimdi yemek pişireceğim ama yemeğim var. Neden pişiriyorsun dersiniz. Çünkü yemek lazım. Yemek lazım olmasaydı pişirmezdim şimdiye kadar. Yani bilirsiniz beni. Gereksiz olan her şeyi at demektir benim ismim.
Mahmut peygamberim, Enes peygamberimizin yardımcısı olan Yaver'i şeydir. Neydi? Yardımcısı ve onu koruyan kişidir. Ondan dolayı annem ve babam bana bu ismi vermişler. Onun hiç hikaye değil. Size söyleyeyim. Yaver diyoruz. Bakın Yaver. Yaver, Yaver yani Yaver. Üf. Üf. Asırmışlar buraya Yaver. Tamam hocam, osurmuşuz. Unuttuk. Yani hocam siz abartmayın. Yani böyle bir şey. Eğer siz bana like atın, bu videolar daha çok gelsin. Yaver gel buraya oğlum. Hepsini öldür gibisiniz. Diyeceğim yani. Şuradan şöyle yapacağım. Şunu şöyle koyacağım. Ana yapacağım, böyle yapacağım. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Evimi bitireceğim. Ve sizinle konuşacağım. Neden video diyorsanız gelmiyor diyorsanız. Buraya kafam girmiyor lan. Ve video yakınlarda büyüteceğim. yirmi yedi tane kumla bu kadar geldi. Oha. Oha, gidip kürek yapacağım. Oha. Oha. Bu kadar şeyden o kadar mı çıktı? Oha. Yuh. Yuh yuh. Yuh diyeceğim ya. Kılıcımı yaptım diyeceğim. Bu vullar hala envanterimde duruyor. Dur bir. Şunları, şu vulu boşaltacağım. Yemeklerde şunların hepsini boşalt ya. Yürü gitsin. Ya kardeşim yürü gitsin ya. Hepsini boşalt. Diyeceğim de bir tane fazla alacağım. Her yemek lazım oluyordu ama oha yani. O kadar kum o kadar kum kazdım. O kumlar hepsi götüme mi girdi, tövbe tövbe.
Anan, ananen. Seni amına koyayım ananen. Ananen. Yani bu kadar. Videoluk. Video bugün kısa gelebilir çünkü daha derslerimi yapmadım. Kanka. Önce kolları. Benimle video çekmek istiyorsanız Skype adresini veririm. Ama hiç kimse onu kullanmaz. Ve hiç kimse annemin şeylerini almaz. Bizim bilgilerimizi almayacak. Tamam mı? Olursanız sizi ananıza şikayet ederim. Oley! otuz beş tane yeter. Şimdi evimize gidiyorum. Oha, bunun için dislike açın. Allah benim belamı versin derim. Özür dilerim arkadaşlar. Daha önce öyle dediğim için Allah'ıma. Yani şakasına dedik. İnanmayın size. İnananlarınız var aranızda hemen. Abi sizi sen öyle söyledin hemen dislike atacağım diyenler de var. Yani onlar şakacıdır. Bazı YouTuber'lar da şaka yapıyor. Ama siz hemen inanın. Nerede nasıl bir şey? Nasıl bir malınız var? Böyle bir şey mi olur? Bir şey mi olur? Allah bunların da lirasını versin. Size demiyorum. Başkalarına, Suriyelilere. Bazısını saç kaynağı yapabilirdim. Birazcık da gideyim de daha kolay kalacak. Lan selamünaleyküm. Seninle sevişecektim. Mö. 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 Lan bak mö diyorum arkadaşım. Mö. Allah bin türlü belanı versin senin. Kaçma benimle. Küstüm seninle. Konuşma benimle. Aha spider. Aha beni görmesin. Aha aha sessizim çünkü. My name is Green Arrow. Gel lan yanıma. Bir, bir morph mod olsa var ya. Böyle öldürürler seni. Bir kişiyim. Atar atar gider gider.
Şimdi şu, şu odunlardan kazacağım. Çünkü şu odunlar çok gözüm battı. Büyükler diye. Bittim benle, konuşma seninle, küstüm sana. Gittim benle, konuşma seninle, küstüm seninle. Bazı küçük arkadaşlarımız var. Onlara da teşekkür ederim. Ama bu küfürlü videoları izlemeyin. Sakın. Hexit çekebilirim ama çekmeyeceğim. Englishman iyi olurum. Nefret ediyorum çünkü Hexit'ten. He, ama map'ini de kurdum. Mod da var ama oynamayacağım. Tinkers mod var. Bir tane arkadaşlar mod yapıyor hala. Onu alacağım ama alamadım. Yapıyor hala. Ama bana bir gün gönderecek. O zaman şey olacak. O zaman ben büyüdüm diyeceğim. Artık bana neden şey veriyorsun? Derdim.
Eren.
Ne?
Enes ben gideceğim okula.
Hı?
Hı, sen evdesin. Tamam mı?
Hı?
Tamam mı?
Tamam. Abi.
Telefonum evde.
Tamam.
Ben telefonumu alırım birazdan abim yoruluyor. Boşu boşuna yoruluyor. He. İşte ya beyin yok ya. Bence o
Çok konuşma. Oha, şu kadar bone meal'ı nereden çıkarttım lan ben? Oku çıkarttım. Bone meal. Bone meal. Ben bu kadar bone meal'ı götümden çıkartırdım lan. Zor zor çıkartırdım. Toprakta o aktaracak. Ya kaçtı. Ezan okuyor şu an. Ezan ezanı. Dark Oak. Senin amına koyayım. O kadar odunu ben götümden çıkarttım. Ama sen de bana bu kadar teşekkür ediyorsun he. Ama sizi kızmıyorum. Küstüm benle konuşma senle, senle küstüm senle nenle. Gittim benle konuşma senle, küstüm senle. Bunu biliyordum. Onun için yaptım. Yes! Allah beni helal ediyor.
Şansım varmışken kaçayım. Allah Allah. O nerede la? Seviyorum telefonun başında. Çaresize kalmış. Kamış kamış kamış. Kamış kamış. Error. Error bir. Neden? Çünkü error ver. Error. Gel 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 gel. Şu an on iki kırk dört. on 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 üçte bitireceğim. Tam on üçte. Belki bitiremem de. Bazı videoları uzatma tuttum da var. elli, on üç, on üç dörtte, on üç, on on dörtte bitireceğim lan. on dörtte bitireceğim lan. on dört değil mi? on üç, on dört, on iki. Neden zaman sayıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç bilmiyorum ben de. Ben de kafadan sallamışım artık. Ben de beyin diye bir şey kalmamış diyorum artık kendimde. Aha, saklıyor. Bu adam değil benim yiyeceğim bana ülke. Ya benim dişimin arasında bir şey girdiği zaman böyle olur arkadaşlar. Sesim değişiyor. Değişiyor. Ay canım, yatacağım yatacağım. Akşam oluyor. Korunuyorum bir de evde. <laughs> Yani evi çok severim ama bazenlerde osururum. Ama hiç de güzel espri olmuyor. Çok espriler. Motherfucker motherfucker. Küfür cenaz. Motherfucker. Olur. Bir bölüm daha sonra görüşürüz.